Osman! Poyraz Timi! İkinci bir emre kadar istirahat et! Ne? Molasız yürütmeyeceğim askeri Osman. Molasız gitmeyeceğiz. Gel gel, otur.
Komutanım, geç kalacağız diye korkuyorum.
Yorgun asker, yorgun askerdir Osman. Acele etmeyeceğiz. Otur.
Sen anlatıyorsun da komutan. Muhatabın dinliyor mu orası şüpheli.
Anlar o, anlar.
Mahmut en azından bu kadarını hak ediyor Kerküklü.
Ya Mahmut hak ediyor da Osman. Hazreti Ali savaşta. Savaş meydanında. Fırtına gibi esiyor. Yıldırım gibi iniyor. Karşısında düşman. Hazreti Ali'nin adamı alt etmesi uzun sürmüyor. Göğsüne çöküyor adamın. Tam kılıcını indireceği sırada adam can havliyle Hazreti Ali'ye doğru tükürüyor. Hazreti Ali'nin kılıç tutan eli havada asılı kalıyor adeta. Yavaşça kalkıyor ayağa. Seni affettim diyor. Gidebilirsin. Adam şaşırıyor. Dayanamayıp soruyor Hazreti Ali'ye. Ey Ali, beni rahatça öldürebilecekken neden affettin? Hazreti Ali diyor ki, eğer o hakareti bana etmeden önce seni öldürmüş olsaydım, Allah için, savaşta olduğumuz için öldürecektim. Ama şimdi öldürürsem nefsim için öldüreceğim. Bense nefsim için öldürmem.
Komutanım, bir hakaret için değil. Bu vatan için savaşıyoruz. Vatan dediğimiz de komutanım. Biraz da Mahmut. Değil mi?
Sağ olun komutanım.
Ben özüm bu çocuğu işte bu yüzden...
Anladık abi, anladık.
Karar! Gidiyoruz.